Selamlar. Allah'ım sana şükürler olsun. Bugün de senin rızan için dosdoğru yaşamanın vicdani huzuruyla devam ediyoruz. Bugün de kıldığımız namazlarla, tuttuğumuz oruçlarla, senin rızan için yaptığımız dosdoğru işlerle, dualarımızla huzur, felah bulduk, şükürler olsun. Annemizin babamızın duasını aldığımızda önümüzde hiç kimsenin duramayacağını, elimizden geldiğince her zaman daha iyisine, daha güzeline muvaffak olacağımızı hissediyoruz. O kadar önemli ki anne baba duası. İnşallah her zaman hayırlı, takvalı işlerin peşinden gideriz. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'in bizlerden istediği hayatı yaşarız. Bu hayattaki en büyük zenginliğimiz budur. Allah'ın izniyle yaşadığımız dosdoğru hayat takvamızdır. Mütevazi bir hayatı yaşadığımız şu kısacık ömre sığdırmalıyız. Her anımızı bizlere şah damarımızdan yakın olan Yüce Allah'ın gördüğünü bilerek yaşamalıyız. Keşke deme, pişman olma. Öyle bir hayat yaşa ki iyi ki böyle yaşamışım. İyi ki bu samimiyette, iyi ki bu vicdani huzurla yaşamışım diyebil. Bunu demek ayrı bir mutluluk. Ve hidayet herkese nasip olmaz. Şükürler olsun Yüce Allah bizlere bu nimeti nasip etti. Her zaman her günümüzü ayrı bir değer, ayrı bir hayat olarak görüyoruz. Yarın yapacağımız o dosdoğru işler bizim mutluluk vesilemizdir. Zamanımız da geçip gidiyor. Yarından yakın olan o ecel vaktini biz de elimizden geldiğince hazırlanıyoruz. Her zaman hayrı, takvayı gözeterek, dosdoğru işlerin peşinden giderek yaşamaya çalışıyoruz. Ve insanlar bir kendini eleştirsin gerçekten. Herkes bir kendine sorsun, ben bugün ne yaptım? Gerçekten dosdoğru mu yaşadım? Yüce Allah'ın benden istediklerini mi yaptım, yoksa bu dünyanın menfaatleriyle batılda mı yarıştım? Bunlar bir sorsunlar. Aşırı önemli gerçekten. Çünkü insanların hiç sormadığını söyleyebiliriz ne yazık ki. Niye söylüyorum bunu? Şundan dolayı. İnsanlar eğer kendini muhakeme etmiş olsaydı şu dünya bu kadar batıl olmazdı. Dünyanın bir suçu yok, insanların bir suçu var. Şu düzene bir bakar mısınız? Hakka dair bir şey görebiliyor musunuz?
Ne yazık ki devamlı masal hikayeler anlatılıyor. İyi olmalıyız, dürüst olmalıyız, yardım etmeliyiz. Tamam da sen iyiliğe, dosdoğru işe dair ne yapıyorsun ki? Bu da önemli. Gerçekten samimi bir şekilde yaşıyor musun? Bunları herkes sorsun kendine. Ve şurası da önemli. Bakın insanların o kadar acınası halleri var ki gerçekten çok düşündürücü. Bu dünyada sayamayacağınız kadar kafir, münafık, müşrik var. Batılda giden, haramda yarışan mahluk var ne yazık ki. Ve şunu net söyleyelim. Bakın bu dünyada yüce dinimiz İslamiyet'i anladığını zanneden her türlü batıl, haram konuda yarışan bir sürü de kafir var. Bunu net söyleyeceğiz. Gerçekten yüce dinimiz İslamiyet'i anlayanlar var. Bir de anladığını zannedip menfaat çıkar uğruna yaşayan münafıklar var. Biz bunlara taviz vermeyiz. Hepsini düzelteceğiz. Herkes haddini bilecek. Allah'ın izniyle biz dosdoğru yaşadığımız sürece hiç kimse duramaz önümüzde. Bu kadar net söylüyorum. Dünyanın neresine gidersek gidelim, hangi şart altında olursak olalım, muvaffak olacağız Allah'ın izniyle. Yeter ki biz her zaman Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'in bizden istediği hükümleri hakiki manada uygulayalım. Lafta sözde değil, fiiliyatta ve olması gerektiği gibi. Bakın, cahillerin, insanların ne büyük dertleri var. Ne düşünüyorlar bakın. Güya Ramazan ayını çok seviyorlar. Keşke sevseler, keşke onun mübarekliğini anlasalar. Tek dertleri şu. Acaba ne yesem? Nasıl planlamalar yapsam da şöyle şuralara gitsem, şunları yapsam. Ya düşünebiliyor musunuz? Bu insanlar mütevaziliğin ne olduğundan haberi yok. Devamlı keyfi, boş işlerle uğraşıyorlar. Şunu mu içsem, bunu mu içsem? Şunu mu yesem, öbür yemeği mi yesem? Ne büyük derdiniz var ya. Bu kadar mı cahilsiniz ya? Gerçekten böyle. Çok düşündürücü gerçekten. Bazı insanlar şu dünyadaki düzene bakın. Açlıktan hayatını kaybediyor her gün. Bazıları da görüyorsunuz. Böyle basit boş işlerle uğraşıyor. Bir tarafta insan var, bir tarafta mahluk var. İşte insan gerçekten akıl irade nimetlerini kullandığı zaman değer kazanır, insan olur. Aksi takdirde Verilen şu nimetleri kullanmadığı anda, şeytana uyduğu zaman hiçbir değeri kalmaz. Bütün hesaplar Yüce Allah'ın katındadır. En büyük hesap O'nundur. İnşallah hakiki manada samimi bir şekilde ibadetlerimizi yerine getiririz. Bizim için Ramazan ayı çok mübarektir. Ama her günümüz de ayrı bir kıymetlidir. Her günümüz önemlidir. Her türlü haram yap, bazı günler bir şeyler yap. Ya böyle bir cahil bir hayat olabilir mi ya? Bunlar insan değil gerçekten. Böyle bir cahillik olamaz. Bunlar şeytana hizmet ediyor. Emin olun öyle. Hepsini düzelteceğiz. Hakiki manada İslamiyet nasıl yaşanır, nasıl dosdoğru olunur herkese göstereceğiz. İnşallah Yüce Allah'ın izniyle de ebedi alemde ebedi mükafatlara muvaffak olacağız diyorum. Hoşçakalın.